Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. beş bin lira bakiye ile bu oyunda elli liradan güzel para kazana kadar sürekli çevireceğim ve başka hiçbir oyun oynamayacağım. <clears throat> Mesela bu beş bini kaybettim. Bir dahaki beş bin yine yatıracağım. Yine devam edeceğim. Güzel bir para yakalayana kadar full yedi, full üzüm veya güzel bir jackpot gibi büyük bir ödül kazanana kadar hep böyle oynayacağım. Niye böyle bir şey yapacağım? Bir arkadaşım dedi. Bu şekilde oynuyormuş. Yani iki ya da üçüncü yatırımında kesin bir şey denk geliyormuş ve artıya geçiriyormuş. Böyle bir şey deneyeceğim. Bu ilk başlangıcım. Bakalım ne olacak. Bir deneyelim şansımızı. Ve kendi haline bırakacakmışız oyunu. Hani ben genelde durduruyorum ya. Onu yapma dedi bana. Bakalım Bettilt'ten başladım. Bassageli soyduk. Artık vermez diye düşünüyorum. O yüzden Bettilt'te oynuyorum. İnşallah kasayı sıfırlamadan bir şey yakalarız da. <laughs> Gerek kalmaz öyle bir şey. Ver yedileri. Sen de rahatla, biz de. Zaten doldurmuşsun. bir milyon olmuş büyük ödül. Dün de bir arkadaşım yanımda, o hani Big Bass Christmas var ya, onda bin lira attı. Ee, galiba dört liradan çeviriyordu. dört liradan bonusa girdi. Sonuna kadar gitti ya. Bütün şey gitti ve on iki bin lira para verdi ya. dört lira bahise. Şaka gibi, gözümün önünde.
Yok böyle bir şey yani. Bize denk gelmez. Biz yırtıyoruz kendimizi. Anasını satayım. Biraz üstünü veriyor. Yaptığımız bahisin. Hop ah be. Full kiraz geliyor dedim ama yok. Böyle gel bizi yedilerle. Çok uzatmadan vur. Vur yedileri. Yap artık bir şenlik. Buna part bir diyelim o zaman. Part bir ve büyük vurgun. Olur mu acaba? Hop, az daha portakal fulluyordu. Ama bizim gözümüz yedi ve üzümlerde. Karpuz da olur. Karpuz da güzel ödüyor. Full karpuz, full yedi, full üzüm. Bunlara kabulüz. Yani şöyle bir on beş bin lira, yirmi bin lira bir ödeme yaparsa çok iyi olur. Biraz uzun olacak videolar ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yavaş yavaş yedileri verecek galiba. İndirir misin yedileri? Gerçi bu oyunda da şöyle bir şey var. Portakal çok veriyorsa arkasına yedi patlatabiliyor. Olabilir yani. Dikkat ediyorsanız bakın yedi ne kadar çok çıkıyor. Yani çıkıyor derken diziyor. Mesela şöyle birkaç şeride koyuyor. Ama patlattı galiba.
Yap artık hareketini. Kasanın yarısını yedin. Ah. Ah be, şunu şuraya atsaydın ya. İkinciye para yatırtma bize ya. Yap yapacağını şimdi. Hiçbir şey vermiyor şu an, hep alıyor. Hadi canım. Yap artık bir hareket. Hadi artık ama ya. İnsaf ya. beş bin yüz bile yapmadın biz be. beş binden direkt indirdin. Bu kadar da yapma.
Evet beyler, patladık. Gitti. Bir uçağı yaptığına bak. Gitti beyler. Neyse artık yarın devam. Burada bırakıyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Yarın bir daha bir deneyeceğiz. üç dört kez oynayacağız. Yani maksimum üçüncüde veya dördüncüde veriyormuş güzel bir ödeme. Bakalım. Deneyeceğim bir kere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İkinciyi bekleyin, geliyor.